Evet arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yıldız Tadım kanalına. Bugün sizinle e, vişne reçeli yapalım dedik. Gördüğünüz gibi bizim böyle iki tane kasa e, vişne aldık. Ben bunu ayıkladım. E, ayıkladığımı size göstereyim istedim arkadaşlar. Burada da birazının içini çıkarttım. Ben bunun size içini nasıl çıkarıldığını da göstereceğim. Tabii ki önce biraz zahmetli ama gördüğünüz gibi biraz sabır istiyor. Tek tek e, bunları böyle ayırmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi biraz zahmetli, tekrar dediğimiz gibi, ama sabır istiyor. Her şey mevsiminde güzel. Şu anda da e, vişnemiz, vişne zamanı arkadaşlar. Tabii ki ben bunu size sonra nasıl e, sonraki aşamasını, kaynatma aşamasını da göstereceğim ama şu anda temizleme aşamasındayız. Ben bunu şu anda size bir de şeyini göstereyim arkadaşlar. E, pipet yardımıyla çok rahatça çıkartabilirsiniz. Böylelikle hem dağılmıyor. Ama şu şekil yaparsanız arkadaşlar e, vişneleriniz dağılabilir ve biraz daha zor oluyor. Ama ben e, pipetle daha uygun gösteriyorum, gördüğünüz gibi daha güzel oluyor. Ve böylelikle de e, bütün kalıyor arkadaşlar. Bu şekil tek tek hepsini çıkartacağız. Sonra da şekerleme aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki kasayı yaptık. Ee, şekerlemeye bıraktık. Gördüğünüz gibi pipet yardımıyla, tabii ki biraz videomuzun başında da e, söylediğimiz gibi zahmetli oluyor ama inanın bu mevsimde tam zamanı. Biliyorsunuz zaten kışın hazırlıkları şimdiden başlıyor. Biz iş yerimizde, dükkanımızda kahvaltı verdiğimiz için her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. Onun için bugün iki kasa vişne alıp kendimiz yapıyoruz. E, pipetle çıkartmamızın özelliği arkadaşlar, gördüğünüz gibi sadece çiğ çıkıyor. Ve kesinlikle parçalanma olayı olmuyor. Gördüğünüz gibi daha güzel şekilli çıkıyor. Tam buradan tutuyoruz arkadaşlar. Hep e, başlarını görüyorsunuz. Böyle yaptığınız zaman direktmen çiğ elinize geliyor. Çekirdeği.
Bizim bayağı bir zamanımızı aldı. Çünkü üç aşamadan geçiyor. Önce bir yıkıyoruz, sonra e, ayıklıyoruz, sonra tekrar çekirdeğini çıkartıyoruz. E, haliyle arada ezikler, çürükler çıkıyor. Bu çiğdini çıkartırken de çekirdeğini arkadaşlar oralarını görüyoruz. Daha önceden de gösterdim. Şöyle yaptığımız zaman bu bayağı bir eziliyor. Hem bayağı bir sulu oluyor. Gördüğünüz gibi iki kasadan çıkan birazcık bu kadar daha attım arkadaşlar. Fazla ziyan olmuyor, israf olmuyor yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pipetlerle çıkarttık, çıkarttığımız vişnelerimizi bir gece beklettik şekerli suda, şekerini bırakaraktan gördüğünüz gibi rengi çıkıyor. Şu anda kaynamaya koyacağız. Şu anda kaynama aşamasına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi hiç dağılma yok. Şekerini bıraktık. Temizleyip şekerini bıraktıktan sonra kaynamaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, göstermiştik. Şu anda kaynama aşaması bitti. E, kavanozlayacağız. Elimizden geldiği kadar üzerinin köpüğünü alsak da e, haliyle biliyorsunuz köpükleniyor tekrardan. Şimdi ben bunu kavanozlamaya geçeceğim arkadaşlar. Son aşaması. Kıvam da gayet güzel oldu. Fazla e, şey olmasın, e, katı olmasın. Gördüğünüz gibi harika bir şey oldu. Şu anda arkadaşlar e, ateşten alacağız. Direktmen kavanozlarımıza böyle koyalım ki sıcak tutsun. Kapak atmasın. Yani biraz vakum yapacak. Vakumlamak için de tabii ki sıcak koymamız gerekiyor. Sonra şöyle koyduklarımızı güzelce silelim. Posasını ve e, suyunu eşit bir miktarda koyalım arkadaşlar. Kavanozlarımızı aldık, yıkadık. Biraz sıcak gördüğünüz gibi. Tam mevsimi arkadaşlar. Ee, biz bütün reçellerimizi göstermiştik size. Ee, portakal, mandalina, kivi, pekmez ve tek bunu yapmamıştık arkadaşlar. Çünkü fırsatım olmamıştı çekmeye.
Bunu da zamanını bulunca arkadaşlar size ilk fırsatta çekip gösterdim. Gördüğünüz gibi çocuklarınızın, kendinizin afiyetle tüketeceği tam mevsimi, misafirlerinize, kendinize, kahvaltınıza mis gibi organik, kendi elinizle yaptığınız hiçbir şey hazır almış gibi olmaz. Şöyle koyacağım. Ben bunların üzerlerini de örteceğim, bekleteceğim. Gördüğünüz gibi gayet güzel duruyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, hepinizi seviyoruz. Sizin de denemenizi istiyoruz. Hoşça kalın.